Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine TikTok'taki efsane yararlı videolara bakacağız. Sanırım bu serinin üçüncüsünü çekiyorum ve hala inanamıyorum. Yani TikTok'ta yararlı şeyler öğrendiğimize gerçekten inanamıyorum. Ben bu tarz videoları ayrı bir seviyorum çünkü çok kısa bir sürede gerçekten çok yararlı bilgiler veriyor. Bakalım bugün TikTok'tan nasıl yararlı şeyler öğreneceğiz. Hızlıca videoya geçip görelim ama videoya geçmeden önce Twitch'te yaptığım canlı yayınlara katılmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü gerçekten çok eğleniyoruz. Yayınlara katılabilmek için yapmanız gereken tek şey videonun açıklama kısmındaki Discord sunucuma kaydolup şuradan çıkan Instagram adresimi takip etmek. Çünkü yayının ne zaman olacağını oradan söylüyorum. Ve her zaman söylediğim gibi eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunlardan daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim. Ve şimdi videoya geçiyoruz. Bakalım bugün TikTok bize neler katacak? Hala şaşkınım yani bir şeyler öğreneceğimiz için. Diyor ki uyurken her zaman kapınızı kapalı tutun. Şu an ev yanmış, yıkılmış. Galiba oraya hiçbir şey olmamış. Ah, evet, hakikaten hiçbir şey olmamış. Yani kapıyı kapalı tutunca demek ki alev oraya kadar gidememiş. Ben her zaman kapımı kapalı tutarım. Demek ki bir <laughs> işe yarıyormuş. Siz de bundan sonra kapınızı kapalı tutun. Yani evden çıkarken de ben hep kapımı kapatırım zaten. Eğer gittiğiniz otelde falan o duşta fıskiyeden çok az su geliyorsa böyle o içini çıkartıp o içinde bir parça varmış. Onu çıkardığınız an su daha fazla gelecekmiş. Çünkü onu bilerek koyuyorlarmış oraya ki çok su akıtmayın <laughs> diye, yani çok su harcamayın diye. Onu çıkarınca su daha fazlalaşıyor. Abi işte tam benlik bir video. Şu an parmaklarım hep yara ve yara bandı takıyorum, böyle hep çıkıyor. Şuradan bir yerden açılıyor falan. Açılmaması için ortadan bir kesik atıp çapraz şekilde bağlayınca açılmıyormuş. Bakın gerçekten şurada yara var. Buna yara bandı takamıyorum çünkü hep çıkıyor. Video bittiğinde bunu kesinlikle deneyeceğim. Şu an gerçekten efsane bir film hilesi öğreniyoruz. Bu filmlerde falan görmüşsünüzdür. Adam işte kırık camların üstünde yürüyor, yuvarlanıyor falan. Aslında o gördüğümüz kauçuktan böyle cam görüntüsünde bir şeymiş. Bakın hemen parçalandı ve cam gibi görünüyor. Yani ne kadar keskin görünüyor ama aslında bu kauçuk, plastik yani. Filmlerde demek ki böyle <laughs> oluyormuş. Bizi bugüne kadar nasıl kandırdınız? Abi gerçekten cam gibi duruyor ya. Yani şu an camdan ayırt edilebilecek gibi değil. Artık bu videoyu izledikten sonra o sahneleri daha bilinçli bir şekilde izleyebiliriz. Midyelerden incilerin nasıl çıkarıldığını her zaman merak etmişimdir. Hatta böyle denizde yüzmeye gittiğimizde midye falan bulduğumda zengin oldum <laughs> diye koşturuyordum. İçinden çıkmıyordu. Oha, bir sürü çıkıyor yalnız.
Böyle sivilce sıkar gibi sıkıyorsun, çıkıyor içinden. Abi bu öyle kolay bulunabilen bir şey miydi ya? Ben çocukken bunlardan bulunca zengin olduğumu sanıyordum. Şu an izlediğimiz TikTok benim <laughs> gerçekten canımı çok yaktı. Bu abimiz o gösterdiği süngerleri satıyormuş. Gülen suratlı süngerler. Abi 7 dakikada falan 42 bin tane mi satmış, neler olmuş? Abi milyoner <laughs> olmuş ya, 40 milyon doları varmış şimdi. Yani sattığı şeye bakar mısınız? Sadece gülen suratlı bir sünger satarak bunu yapmış. Yani keşke bunu öğrenmeseydim. Şu an <laughs> tadım kaçtı ya. Niye böyle oldu? Burada sanırım tabakların üzerindeki baskıların nasıl yapıldığını görüyoruz. Ne kadar soft böyle, balon mudur nedir o? Çok tatlı değil mi ya? Geliyor böyle o baskının üstüne oturuyor. Boyayı alıyor oradan, sonra gidip tabağın içine oturuyor. <laughs> Çok zevkli ya. Balon mu bu, ne bu? Ben onu şu an sıkmak istiyorum. Bu umumi tuvaletin fiyatı tam olarak 300 bin dolar. Yani ne ediyor? Ortalama 3 kere 8 24, 2 trilyon falan, 2,5 trilyonluk bir umumi tuvalet. Yani bir umumi tuvalet ne kadar pahalı olabilir ki? Tamam, kapı kaydı, eyvallah. Lüks böyle, hani bir tuvalet de ne kadar lüks <laughs> olabilir onu da bilmiyorum ama işini yapmak için 10 dakikan varmış. 10 dakikada hallettin hallettin, halledemedin. <laughs> Kapı açıldı, rezil oldun. Yalnız içeride hep lazerler mazerler bir şeyler var, her şey otomatik. Yani bu burada olsa 2 güne onu paramparça ederler. Hatta o demirleri <laughs> memirleri kırıp satarlar. Her şeyini bunun şey yaparlar. Parçalayıp satarlar. Yalnız her şey otomatik. Yani tuvalette tuvalet kağıdını falan bile otomatik veriyor. Kapı otomatik. Yani ilginç, hayatımda ilk defa bu kadar teknolojik, bu kadar lüks bir umumi tuvalet görüyorum. Evet, şu an hayatımda ilk defa bu otomatların böyle içinin boşaltıldığını göreceğim. Şu an her şey satılmış. Adam paraları almaya geldi. Abi kağıt paralar tamam, orada biraz az. Of, işte bak asıl <laughs> para burada. Yani şu makinalarla efsane paralar kazanılıyor ya. Bundan bir tane de biz de alsak da koysak şöyle mahalleden geçenden para atsa. Of, paralara bak. Şu an o çevirsen TL'ye şu an bir ev parası var orada. Demek ki her gün böyle gelip içini boşaltıyorlar. Oha, kağıtlar da var. Oha, <laughs> abi paralara bak. Hayır. Of. Çok iyi değil. Of, paralara bak, paralara. Demek her gün gelip bu kadar para kazanıyorsun ha.
Ben <laughs> kanalı kapatıyorum. Gidip bir tane bunlardan alacağım. Burada da şu hazır noodle'lar var ya, 3-5 dakikada pişirilen. Onların nasıl yapıldığını görüyoruz. Yani çok merak etmemiştim <laughs> açıkçası ama en azından neyin nasıl olduğunu artık biliyoruz. Böyle her şey otomatik. İşte noodle'lar geliyor, kesilerek kapların içine koyuluyor. Baharatını, yağını falan da ekliyor üstüne, paketi kapatıp gönderiyor. Yani bunu öğrenmemiz çok işimize yaramayabilir ama öğrendik işte yani. Japonya'da marketten aldığınız dondurmanın eve gidene kadar erimemesi için böyle kuru buz makineleri varmış. Poşetinizi asıyorsunuz ona. Ondan sonra tuşuna basıyorsunuz. Poşetin içini muhtemelen kuru buzla dolduruyor. Evet, şu an her yer kuru buz. Bununla artık evinize rahat rahat gidebiliyorsunuz. Dondurma için olmasa da başka bir şeyler için bence yararlı bir makina. Şu an gerçekten bu videonun en ilginç bilgisini öğreniyorum. Bu adam böyle arabasının üstüne bir şeyler yapıştırıyormuş ve hep çalıyorlarmış o sticker gibi bir şeyi. Adam da çalmasınlar diye yapıştırdıktan sonra küçük küçük kesiyor. Yani çalmak isteyen çalamıyor. Yani Türkiye'de böyle bir şey var mı bilmiyorum ama aklınızın bir tarafında bulunsun. Yani yapıştırdığınız şeyi çalmasınlar istiyorsanız ona böyle küçük küçük kesikler atarsanız çalamazlar. Evet, bugünün son öğretici TikTok videosu bence hiçbirinizin <laughs> işine yaramayacak. Çünkü evinizde bu kadar kirli bir tava olduğunu hiç zannetmiyorum. Yani <laughs> eğer varsa onu hemen çöpe atın. Üstüne ne kattığı konusunda da hiçbir fikrim yok ama dediğim gibi eğer bu kadar kirli tavanız varsa çöpe atın gitsin. Yani bu da böyle bir öğretici videoydu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. TikTok'taki birbirinden yararlı videolara baktık. Beni aralarında en çok şaşırtan video o kapınızı kapalı tutun videosuydu. Siz de en çok hangisine şaşırdıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.